Herkese merhabalar. Kampımızın 9. dersinde gaz basıncı konusundan bahsedeceğiz. Gaz basıncı konusunu ikiye ayırıyoruz. Açık hava basıncı ve kapalı kaptaki gaz basıncı. Açık hava basıncına baktığımız zaman açık hava basıncı ile ilgili şunu diyoruz. Açık hava basıncı deniz seviyesinden yukarı doğru çıkıldıkça azalır. Sebebi şurada bir hava katmanı olduğunu düşünelim. Yukarı doğru çıktıkça havadaki gaz miktarının azalması. Dolayısıyla buradaki kişiye etki eden ağırlıkla buradaki etki eden ağırlığın aynı olmaması açık hava basıncının farklı olmasını sağlıyor. Yani buradaki X noktasından Y noktasına çıkılırsa açık hava basıncı azalır. Açık hava basıncı barometre dediğimiz aletle ölçülür. Barometre dediğimiz aleti Torricelli şu şekilde denemiştir. 1 metrelik bir boru almıştır. İçini tamamen cıvayla doldurmuştur. Yine cıva olan kabın içerisine bunu daldırmıştır. Ve bıraktığında bir süre sonra sıvının bir kısmının boşaldığını gözlemlemiştir. Ve deniz seviyesi buranın 76 santimetre ölçmüştür. Sebebi nedir? Çünkü dışarıdaki açık hava basıncı aslında şuradaki sıvı basıncına eşit. Görüldüğü gibi X noktasından Y noktasına gidince dışarıdaki basınç azaldığı için buradaki sıvı basıncının da azalması gerekiyor. Yani barometre sorularında şuradaki sıvı basıncını dışarıdaki açık hava basıncına eşitleyebilirsiniz. Dolayısıyla deniz seviyesinden yukarı doğru çıktıkça dışarıdaki açık hava basıncı azaldığı için barometrenin gösterdiği değer de azalır. Ve barometredeki kullandığımız bu tüpün kalın olması, ince olması ya da uzun olması nedir? Gösterilen değeri değiştirmez. Neden? Aynı ortamda oldukları için aynı dış basınca, aynı açık hava basıncına eşitler. O zaman buradaki sıvı basınçlarının da eşit olması gerekiyor. Açık hava basıncı değişirse burada gösterilen değer değişir. Sıvının cinsi değişirse gösterilen değişir ama yine ölçtüğü toplam basınç değişmez. Ne demek istiyorum? Örneğin yoğunluğu 2 olan bir sıvı kullanalım ve biz buradaki derinlik ölçümünü 4 yapalım. Biz burada yoğunluğu 1 olan bir sıvı kullandığımız zaman çarpımları 8 yapıyor. Buradaki H'nin 8 olması gerekiyor. Çünkü çarpımları dışarıdaki açık hava basıncını veriyor. Yani barometrenin içinde kullanılan sıvının yoğunluğu azalırsa gösterdiği H değeri artar ama dışarıdaki açık hava basıncı değişmediği için ikisi de aynı açık hava basıncı değerini gösterir. Açık hava basıncı barometre ile ölçülür diyoruz. Okyanus Premaster'da bununla ilgili yazılmış güzel bir sorumuz var. Onu çözmek istiyorum. Bakalım. Barometreler açık hava basıncı ölçmek için kullanılır. Barometre içerisinde konulan aynı cins sıvının yüksekliği ile ortamın açık hava basıncı arasında doğru orantı vardır diyor. Barometre yapılan iki farklı ölçüm var. Görüldüğü gibi burada barometre deniz seviyesinden yükseliyor. Buradaki boru seviyesi ne yapıyor? Azalıyor yukarılara doğru çıkıldıkça.
İkinci deneyde ise aynı seviyede civa su ve alkolle yapıldığında civa 76, su 1033, alkol 1292'yi gösteriyor. Bunların hepsi deniz seviyesinde yapıldığı için aslında aynı açık hava basıncını gösteriyorlar. Sadece yoğunluk değiştiği için buradaki H değerleri de değişmiş oluyor. Ve soruda şunu soruyor. Tabloda verilen bilgilere göre doğru olan yorumu bulun. Hemen bire bakalım. Deniz seviyesinden daha yükseklere doğru çıkıldıkça açık hava basıncının değeri azalır. Zaten yukarı doğru çıkıldıkça açık hava basıncı değerinin azaldığını görmüştük. Dolayısıyla burada nedir? Birinci ifademiz doğrudur. İkinciye bakalım. Barometrede kullanılan sıvının cinsi değişirse açık hava basıncı değişir. Şimdi gördüğünüz gibi barometre içinde kullanılan sıvının cinsi değişirse borudaki su seviyesi değişir. Ama biz bunların hepsini deniz seviyesine yapmadık mı? O zaman açık hava basıncı aynı kalır. Yani ikincisi burada nedir? Yanlış. Burası yalnız bir bu arada. Devam edelim 3'e. Deniz seviyesinden 210 metre yükseklikte alkol içeren barometre ile ölçüm yapılırsa aynı yerde su içeren barometre ile yapılacak ölçüm sonucundan daha düşük değerde sonuç gözlenir. Biz alkolle ölçüm yaptığımız zaman 1292, suyla ölçüm yaptığımızda 1033 oluyor. Gördüğümüz gibi alkol yoğunluğu daha az olduğu için daha büyük ölçüm yapıyor. O yüzden baktığımız zaman burada cevabımız A seçeneği olacak. Devam edelim. Açık hava basıncı ile ilgili deneylerimiz var. Bunlardan birisi bardağa sıvı doldurduk, kağıtla kapladık ve ters çevirdiğim zaman düşmedi. Burada açık hava basıncının etkisi olduğuyla ilgili yorum yapabiliriz. Bir diğer deneyimiz de yumurta deneyidir. Burada yumurtanın kabuğu soyulmuş yumurtanın içeriye düşmesine ait bir deneydir. Şimdi deneyin başlangıcında bizim neyimiz var? Boş bir şişemiz var. Yumurtayı koyuyoruz ilk başta, düşmüyor. Niye? Çünkü dışarıdan etki eden bir 3 baskı var. İçeriden de etki eden bir 3 baskı var. Sonrasında biz buraya yanan bir kağıt koyuyoruz. Yumurtayı kaldırıp ne oluyor? İçerideki gazlar dışarı gidiyor. Bu sefer içerideki basıncı azaltmış oluyoruz. Yumurtayı biz tekrar koyduğumuz zaman dışarıdaki basınç değişmedi. Dışarıdaki basınç 3'tü. Ama biz içerideki basıncı azalttık. Yani 1 oldu. 3 1'i yendiği için yumurta ne oldu? Dibe düştü. Biz bunu şöyle açıklayabiliriz. Şöyle bir kapımız var. 3 kişi dışarıdan itiyor. 3 kişi de içeriden itiyor. Şu an kapı açılmaz. Ama içeridekilerden biri giderse 3 2'yi yendiği için kapı içeri doğru açılır. Şimdi bu açılmasının sebebi içerinin azalması, dışının artması değil. Sorularda dikkat edin. Açık hava basıncı artmıştır diyor. Hayır, açık hava basıncı artmadı. Açık hava basıncının etkisi arttı. Önemli bir ayrıntıdır. Pipetten çekilen hava sayesinde meyve suyu yükselir. Dışarıdaki açık hava basıncı değişmiyor. Biz buradaki pipetin buradaki havayı vakumluyoruz. Vakumladığımız için daha önceden buradaki çıkmak isteyen sıvıya açık hava basıncı ile ilgili Bir basınç vardı ve biz buradaki basıncı aldığımız an buradan dışarı doğru çıkmaya başlıyor. Yani içerideki basıncı arttırmış oluyoruz. Gelelim bununla ilgili bir soruya. Az önceki o şişe sorusu yumurta deneyinde zaten anlatmıştık. Bununla ilgili hangi çıkarım yapılamaz diye bize bir soru soruyor. Süt şişesi yaktık, çıktı. Ne oldu? Dışarıdaki açık hava basıncı değişmedi. İçerideki basınç değiştiği için yumurta dibe girdi. Bir diğer deneyde de buraya bir delik açıldı. Şu an kapak açık. Buradan içeriye hava giriyor. İçerideki sıvı artı açık hava basıncı buradaki açık hava basıncını yendiği için su akıyor. Daha sonra kapatılınca dışarıdaki açık hava basıncı içerideki sıvı basıncını veya işte gaz da var burada dengeliyor ya da büyük olduğu için akmaya izin vermiyor. Kapağı açtığımız zaman geri akmaya devam ediyor. Her iki deneyde açık hava basıncının etkisi gözlemlenmiştir. Evet. İkinci deneyde şişe kapağı kapalı iken deliğe etki eden iç ve dış basınçlar eşittir. Evet, burada iç basınç dediğimiz içinde bulunan sıvı ve gazların burayla dengede olduğunun göstergesi. Çünkü burası dümdüz. Eğer dışarı buradan büyük olsaydı hafif içeriye doğru bombe olurdu. Birinci deneyde şişe içerisindeki gaz basıncı açık hava basıncından büyük hale geldiği için diyor. Hayır, içerideki basınç küçük hale geldiği için yumurta girdi. İkinci deneyde kapak açıldığında delikten su akmasının sebebi iç basıncın dış basınçtan büyük olması. Yani buradan sıvı akıyorsa demek ki buradaki içerideki toplam basınç dışarıdaki basıncı yeniyor. Dolayısıyla cevabımız C seçeneği. Yani bu örnekle aslında biz açık hava basıncı ile ilgili etki edebilecek içeriğin birçoğunu rahatlıkla görebiliyoruz. Gelelim bir başka deney. Gerçekten yine karıştırılıyor. Az önceki sorumuz Okyanus Master'daydı. Bu da Okyanus Update kitabımızda yine güzel bir soru. Belki klasik bir deney olabilir artık her kitapta yer aldığı için ama buradaki mantık şu. Başlangıçta buradaki sıvı seviyeleri değişmiyor. Aynı. Burada bir mum var. Şu an dışarıdan etki eden baskı 3 diyelim. İçeriden etki eden baskı da 3. Şimdi bir süre sonra içerideki mum sönüyor. Yani mum ne yapıyor? Buradaki gazları yakıyor ve içerideki gaz basıncını azaltıyor. Dışarıdaki açık hava basıncı değişmedi. Halen 3. Ama içerideki gaz basıncı 2'ye düştü. Dengelemek için ne yapacak? Şuraya birlik bir yardımcı gelecek değil mi? O yüzden sıvı buraya doğru yükselecek. Yani şu an yine içerideki dışarıdakine eşit. Ama şu an içerideki açık hava basıncı dışarıdakine eşitken ikinci durumda içerideki gaz basıncı azaldı. Ve bununla ilgili bize yanlışı soruyor. Ortamın açık hava basıncı değeri artmıştır. Ortamın açık hava basıncının değeri değişmedi. Aynı kaldı. Yanlış. Devam edelim.
Bardak içerisindeki iç basıncın düşmesiyle su seviyesi. Evet, 3'ten 2'ye düştü gaz basıncı. Evet. Dolayısıyla burada baktığımız zaman birinci durumda cam bardak içindeki gaz basıncı ikinci duruma göre daha fazladır. Aynen öyle. Dolayısıyla cevabımız A seçeneği. Buradaki ayrıntıya dikkat edersiniz. Bununla ilgili karşınıza çıkacak bütün sorulara %100 net cevap verirsiniz. Gelelim kapalı kaplardaki gaz basıncına. Tabii ki burada çok yüzeysel girmemiz gerekiyor. Bazen çok ayrıntılı sorularla karşılaşıyoruz ama aslında kazanım ve ders kitabında da bu bölüm biraz daha yüzeysel alınıyor. Öncelikli olarak sabit hacimli kaplarda ya da işte sabit olmayan kaplarda şunu bilmemiz lazım. Gaz dokunduğu her yere eşit basınç uygular. Yani bu noktada da, bu noktada, bu noktada da, bu noktada gaz basıncı aynıdır ve kapalı kaptaki gaz basıncı manometre ile ölçülür. Buradaki taneciklerin sayısı artarsa basınç artar. Buradaki taneciklerin sıcaklığı artarsa basınç azalır. Bu kap daha geniş hale getirilirse basınç azalır. Esnek balonlarda da şunu bilmemiz gerekiyor. Sonuçta aynı ortamda etki eden açık hava basınçları eşittir. Biz iç basıncında dış basınca eşit olduğunu alıyoruz. Ama burada tabii ki balonların buradaki esnekten dolayı yapılan basınç ihmal edildiği sürece. Peki biz bu balonu alıp deniz seviyesinden yukarı çıkarsak ne olur? Şimdi deniz seviyesinde etki eden baskı fazlaydı. Yukarı çıktığında üzerine etki eden baskı azalacak. Baskı kalkarsa balonun hacmi de ne yapar? Büyür. Belli bir yerden sonra patlamasının sebebi nedir? Tabii ki balonun esnekliğinin artık oradaki gücü dengeleyememesidir. Gelelim bununla ilgili Okyanus Master 20'li denemedeki sorumuza bakalım ve gaz basıncını tamamlayalım. Diyor ki Aysel Hanım mutfaktaki ocakta kullanmak üzere tam dolu bir tüp almıştır. Aldıktan 2 hafta sonra ocağın alev almaması üzerine mutfak tüpünün bittiğini anlamıştır. Yani gördüğümüz gibi sabit hacimli bir kap, içinde bol miktarda gaz vardı. Şu an nedir? Belki çok az dibinde kaldı ama dışarı çıkabilecek kadar değil. Niye? Çünkü ocağa gaz gitmiyor. Buna göre hangileri yanlıştır? Şimdi diyor ki şekil 2'deki mutfak tüpünün içerisindeki gaz basıncı şekil 1'dekine eşittir. Değildir. Bir kere burada dışarı doğru gaz çıkıyorsa zaten içerideki gaz basıncı açık hava basıncını yeniyordur. Dışarıdaki açık hava basıncı atıyorum 76 ise buradaki basınç şu an 76'dan nedir? Büyüktür. Aynı ortamda olduğuna göre demek ki burası küçülmüş, dışarı yenemiyor ki, çıkamıyor. O yüzden birinci ifade yanlış. İkiye bakalım. Şekil 1'deki mutfak tüpünden ocağa doğru gelip dışarı çıkan gazın basıncı dış basınçtan büyüktür. Evet, zaten onun büyük olduğunu az önce söylemiştim burada. Her iki şekilde mutfak tüpünün yere uyguladıkları katı basınçları eşittir. Katı basıncı ağırlık bölü yüzey alanıydı. Yüzey alanları aynı ama burada gaz azaldığına göre bunun ağırlığı azaldı. O yüzden bu da yanlış. Cevabımız B seçeneği. Böylelikle kampımızın 9. ünite 3. ünitemizde bitirmiş bulunmaktayız. Herkese başarılar diliyorum. Görüşmek üzere.